Sasa aylık grafikte düşen trendi görüyoruz ama son geçen ayki yükseliş müthiş. Ve burada 1, 1, 2, 3, 4 son 4 ay dörtlü mum formasyonu var. Aktif şu anda. Uzun bir düşüşün sonunda oluşması güzel. Fakat dip çok uzak. O yüzden biz daha yakın grafiklere bakıyoruz. Haftalık düşen daralan kama kırılmış. Yukarı kırılması beklenir diyelim. Kırıldığı yer çok güzel. Ayrıca şuradaki 4.25-4.40 bölgesi ayrı bir güzel. Neden? Uzun düşüşün dibi. Daha sonra da iki defa fiyat buraya geldiği zaman 2.86'lara kadar fiyatı baskılayabildikleri bir bölge. Şimdi bu bölgeyi kırıp tam reteste geliyor. Geçen short videoda da var. 4-4.40 arası haftalıkta müthiş takip açısından. İşte tam şu retest. Bu fitil zaten fazla uzun. <clears throat> Onu belirtmiştik daha önce de. Şimdi hem bu destek haftalığın şu bölge desteği 4.25-4.40 hem de düşen daralan kamanın üst çizgisinin bu bölgesi 4.10-4.40 aralığını çok değerli kılıyor haftalıkta takip açısından. <clears throat> Günlüğü aldığımızda da yine 4.40-4.80 arası günlük bölgeydi. Haftalıkla günlük o kadar bir arada ki yani bize zorunlu 4.10-4.40 aralığını takip ettirecek. Umarız daha aşağıya gitmeden günlük yığılım içerisinden retestini yapıp en kötü ihtimalle 4.10'lara bir fitil atıp tekrar bu bölgeden desteğini görür. Bunu takip etmekte fayda var. 4 saatlikte yine <clears throat> ekstra söyleyeceğimiz bir şey yok. Böyle devam ederse örneğin bir yani 4.36'nın altına gitmeden devam ettiğini düşünün bu bölgede. Bir çanak olur mu diye bize onu takip ettirir. O yüzden günlük destek 4 saatlikte de önemli bir alan. Takibe devam.